Şimdi size Anne Tavuk ve Civciv masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil çayırlara sahip bir köyde, rengarenk çiçeklerin süslediği bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte, kahverengi tüyleriyle herkesin sevgisini kazanan bir anne tavuk yaşarmış. Anne tavuğun tam yedi tane, birbirinden şirin civcivi varmış. Civcivlerin tüyleri pırıl pırıl parlıyor. Minik gagaları birer inci gibi ışıldıyormuş. Her sabah güneş gökyüzüne tırmandığında, anne tavuk civcivleriyle beraber çiftlikte gezintiye çıkar, etrafa saçılmış buğday tanelerini toplarlarmış. O sabah da her zamanki gibi civcivlerle birlikte çayıra çıkmışlar. Civcivler heyecanla etrafa koşturup buğday tanelerini gagalamaya başlamış. Anne tavuk da onları izliyor ve sürekli uyarıyormuş. Civcivlerim, gözünüz hep etrafta olsun. Çalıların arkasında ne olduğunu bilmezsiniz. Dikkatli olun. Civcivler annelerini dinler gibi yapmışlar. Ama oynamaya ve buğday aramaya devam etmişler. Güneş ışığı çayıra vururken, çalıların arkasında onları izleyen bir çift hınzır göz varmış. Bu gözler, kötü kalpli bir tilkiye aitmiş. Tilki, karnını doyurmak için planlar yapıyormuş. Civcivlerden biri, tam da bu sırada, yerde kıvrılarak ilerleyen bir solucan görmüş. Solucan parlak ve yağlı göründüğü için civcivin ağzı sulanmış. Solucanı yakalamak için çimenlerin arasına dalmış. Ancak solucanın peşinden giden civciv, annesinden ve kardeşlerinden biraz uzaklaşmış. İşte tam o sırada tilki harekete geçmiş. Çalıların arkasından çıkmış ve civcive yumuşak bir sesle seslenmiş. Merhaba, küçük civciv. Ne güzel bir gün, değil mi? Bakıyorum, solucanlarla ilgileniyorsun. Eğer benimle gelirsen, sana bir sürü solucan ve bolca buğday verebilirim. Tilki, civcivin güvenini kazanmak için en nazik sesini kullanmış. Küçük civciv bir an tereddüt etmiş ama tilkinin vaat ettiği solucanları düşününce dayanamamış. Gerçekten mi? Hem de bol bol mu? Diye sormuş heyecanla. Tilki başını sallamış ve gülümsemiş. Evet, tabii ki. Hadi, benimle gel. Civciv tam adımını atmıştı ki, birden anne tavuğun sesi yankılanmış. Civciv, neredesin? Hemen buraya gel. Fakat civciv tilkinin cazibesine kapılmış ve onunla gitmiş. Tilki, civcivi ağzına alır almaz hızla ormana doğru koşmaya başlamış. Ancak civcivin çığlıklarını duyan anne tavuk, hemen çiftliğin sadık köpeği Karabaş'a koşmuş. Karabaş, yardım et. Tilki civcivimi kaçırdı.
Diye bağırmış. Karabaş, hiç vakit kaybetmeden tilkinin peşine düşmüş. Tilki, ormanın derinliklerine ulaşmaya çalışırken, birden Karabaş'ın havlama sesini duymuş. Hay aksi, diye düşünmüş. Bu köpek beni bulacak. Hızını artırmak istemiş ama ayağı bir dala takılıp sendelemiş. Tam o sırada Karabaş, tilkinin yolunu kesmiş. Tilki, civcivi düşürmüş ve korkuyla ormana kaçmış. Karabaş, minik civcivi nazikçe ağzına alıp anne tavuğa geri götürmüş. Anne tavuk, civcivini görünce hem çok sevinmiş hem de çok kızmış. Civciv annesine sarılıp ağlamış ve anneciğim, özür dilerim. Bir daha yabancılara inanmayacağım. Çok korktum, demiş. Anne tavuk, civcive ders vermek için bir masal anlatmaya karar vermiş. Bak civcivim, demiş. Eskiden de bir civciv vardı. O da yabancılara inanıp başını belaya sokmuştu, diye başlamış. Civciv bu masalı dikkatle dinlemiş ve annesinin sözlerini unutmamaya karar vermiş. O günden sonra civcivler, anne tavuğun sözünü daha dikkatli dinlemişler. Çiftlikteki hayat, eskisi gibi huzurlu ve mutlu bir şekilde devam etmiş. Tilki ise bir daha çiftlik yakınlarına yaklaşmamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlere, biri anlatana, biri de tüm civcivlere. Ve küçük civciv, bu masalı dinleyen çocuklara şunu söylemiş. Sevgili çocuklar, her duyduğunuza inanmamalı ve tanımadığınız kişilere güvenmemelisiniz. Size güzel şeyler vaat eden bir yabancı, aslında kötü niyetli olabilir. Büyüklerinizin sözünü dinlerseniz, her zaman güvende olursunuz. Unutmayın, anne ve babanız sizi korumak için hep en doğrusunu söyler. İkinci olarak Gökkuşağı ve Nazlı masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda, yemyeşil dağların eteğinde bir köy varmış. Bu köyde Nazlı adında, meraklı mı meraklı bir kız yaşarmış. Nazlı, ne zaman yağmur yağsa ve ardından gökkuşağı çıksa, gökkuşağının sonuna gidip orada ne olduğunu öğrenmek istermiş. Köyün yaşlıları, gökkuşağının sonunda bir hazine varmış diye anlatır dururlarmış. Ancak kimse bugüne kadar o hazineyi bulamamış. Bir gün, sabah erkenden kalkıp dışarı bakan Nazlı, gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı görmüş. Kalbi heyecanla çarpmış. Hemen küçük heybesine bir parça ekmek ve bir matara su koymuş. Bu sefer gökkuşağının sonuna varacağım, Demiş kendi kendine. Nazlı, gökkuşağını takip ederek dağları aşmış, ormanlardan geçmiş. Yolda ona bir kuş, bir sincap ve yaşlı bir kaplumbağa rastlamış. Hepsi ona, "Nazlı, nereye böyle aceleyle gidiyorsun?" diye sormuşlar. Nazlı da hepsine, "Gökkuşağının sonundaki hazineyi bulmaya gidiyorum," demiş. Hayvanlar ona gülümseyerek, "Yolun açık olsun," diyerek iyi dileklerini iletmişler. Sonunda Nazlı, gökkuşağının sonuna vardığını sanmış. Karşısında eski bir çeşme ve çeşmenin yanında pırıl pırıl bir testi bulmuş. Testinin içinde ne altın ne de mücevher varmış, sadece berrak bir su doluymuş. Nazlı, hayal kırıklığına uğrayarak başını eğmiş. Tam o sırada yaşlı bir kadın belirmiş. "Küçük kız, neden üzgünsün?" diye sormuş. Nazlı da, "Hazine bulmayı umuyordum. Ama bu testi sadece su dolu," diye cevap vermiş. Yaşlı kadın gülümsemiş ve "Evlat, en büyük hazine, ihtiyacını karşılayabilmektir. Bak, bu su temiz ve berrak. Susadığında sana hayat verir. Hayattaki gerçek değerleri görmeyi öğrenmelisin," demiş. Nazlı, yaşlı kadının sözlerini düşünmüş ve elindeki suyun aslında ne kadar kıymetli olduğunu anlamış. Testiyi doldurmuş, suyu köyüne götürmüş ve yaşadığı bu macerayı herkese anlatmış. O günden sonra Nazlı her gökkuşağı gördüğünde gülümsemiş ve kendi kendine, "Asıl hazine gözlerimizin önündedir. Yeter ki fark edebilelim," dermiş. Ve Nazlı bu masalı dinleyen çocuklara şunu söylemiş. Gerçek hazine her zaman altın ve mücevher değildir. Bazen en değerli şeyler sağlığımız, suyumuz, sevdiklerimiz ve hayatın içindeki küçük mutluluklardır. Önemli olan elimizdekilerin kıymetini bilmektir.